Aç şu klimayı biraz, öldüm sıcaktan.
Ama hanımefendiye dokunuyor demiştiniz efendim.
Boş ver ne dediğimi. Hazır uyumuşken aç biraz. Piştim burada. Efendim abi. İyiyiz, merak etme. Yoldayız. Hı hı. Kısmetse öğleden sonra varırız. Evet. Nesrin. O da iyi. Uyuyor. Dinleniyor biraz. Tamam, merak etme sen, yavaş geliyoruz. Görüşürüz. Nesrin, Nesrin, Nesrin. Karımı merak ettiğin kadar bir kez de beni merak etseydin be. Bana bak, uygarlığa yaklaştığımızda orada içecek bir şeyler alalım.
Peki efendim.
Kendimize geliriz biraz.
Hoş geldiniz Kamuran Bey. Gözümüz yollarda kaldı vallahi.
Hoş bulduk Hüsnü ki ayağı. Vay Haceli. Estağfurullah, estağfurullah.
Hoş gelmişsiniz beyim.
Hoş bulduk. Sen de buradasın ha?
Sayenizde beyim.
Hadi bakalım. Gel Nesrin.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk Hikmet Hanım. Nasılsınız? Sağ olun Nesrin Hanım. Yaşlılık işte. Yengeciğim. Hoş geldiniz.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Necip abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Buyur.
Hadi bakalım. Hadi eşyalara yardım edin. Hadi hadi çabuk olun biraz. Şerife sen ne duruyorsun? Hadi sen de yardım et eşyalara. Hadi.
Ankara nasıldı?
Ne olsun, hep aynı. İş güç.
Ankara hep öyle zaten.
Yengecim iyi ki geldiniz. Hem bak buraların en güzel olduğu zaman bahçeleri tarlaları da gezeriz birlikte. Kamuran için de çok iyi olacak. Ankara'da başında dikilip durmaktan çok sıkılmıştı. Senin işin bitmedi mi Şerife? Bitti. Müsaadenizle. Kız nereye gidiyor kahveler? Necip Beylere. Ver ver ver. Ben götürürüm. Hadi sen yürü mutfağa.
Demek durumu o kadar vahim öyle mi?
Maalesef öyle abi.
Gel. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Suyumu alamadım Şerife. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ha Şerife. Kapı açık kalsın.
Baş üstüne Kamuran Bey. Sırrı, nasılsın?
Sağ ol.
Zavallı Nesrin. Yazık.
Öyle. Yani senin anlayacağın rahat rahat ölsün diye buraya getirdim.
O ne biçim laf öyle Kamuran? Bu ne duyarsızlık? O senin karın.
Olacak olanları söylüyorum. Benim karım olması, ölecek olmasını engelleyemiyor ne yazık ki. Ölecek.
Kamuran.
Ne abi ne? Benden daha ne istiyorsun ya? Ben iki yıldır karımı seviyormuş gibi yapıyorum. Neden? Senin politik çıkarların ve menfaatin için.
Haddini bil Kamuran. Evlenmeseydin ne yapacaktın? Ne buralarda? Fena mı oldu? Bardan, pavyondan, kumarhanelerden, batakhanelerden çıktığın yoktu. Sayemde adam oldun. Nankörlük etme.
Aslında doğru söylüyorsun biliyor musun? Hiç kimse nankörlük etmemeli. Hatta kimse kimseyi kandırmamalı sevgili abiciğim. Ben tahammül edemediğim halde bu evliliği yaşatıyorum. Sırf senin menfaatlerin için. Bak, benim sana ödenecek borcum kalmadı.
Sen bana olan borcunu hiçbir zaman ödeyemeyeceksin Kamuran. Hiçbir zaman.
Ne iyi ettik de geldik değil mi Kamuran? Ben bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Çıkıp biraz birlikte dolaşsak mı?
Bugün abime sözüm var Nesrin. Araziler dolaşacağız. Eğer istersen Elif'e söyleyeyim. O dolaştırsın seni.
Ama ben kocamla gezmek istiyorum.
Gir.
Nesrin Hanım, ilaçlarınızı getirdim.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Zahmet olur mu hiç?
Ben çıkıyorum.
Sen ben görmeyeli ne kadar güzelleşmişsin böyle Şerife.
Sağ olun.
Ee, yok mu bir taliplin falan? Evlenmeyi düşünmüyor musun?
Yok. İzninizle benim mutfakta biraz işim var da.
Hala eskisi gibi güzel kokuyorsun.
Bırak beni. Bırak beni.
Yoksa özlemedin mi beni? Hı?
Özlemedim. Bırak beni.
Hala kedi gibisin.
İki gözüm önüme aksın bağırırım. İkimiz de rezil oluruz.
Saçma.
Ya bırak dedim, bırak. Sen beni evlendiğin gün kaybettin. Bir daha da sakın deneme.
Gel buraya. Nesin yakında ölecek. Çok az ömrü kaldı. Sonra aramızda hiçbir engel kalmayacak.
Necip Bey'im, bizi çağırtmışsınız. Ee, bu Fatma kızımız,
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk beyim.
bu da Ömer oğlumuz.
El öpenlerin bol olsun delikanlı. Anne ve babanızın ölümüne çok üzüldük. Başınız sağ olsun.
Sağ olun beyim.
Madem Hüsnü'nün akrabasısınız, burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Bu konak sizin de evinizdir artık çocuklar. Hüsnü, sakın Fatma ile Ömer'in varlığından çekinmeyin.
Bey.
Bu konak onlar için de birer evdir. Onlar buranın birer ferdidir.
Allah razı olsun bey.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Ee, Kamuran Bey'imiz bu da Necip Bey'imizin kardeşi olur. Ee, biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar kızım. Madem bütün aile toplandık, yemeğe başlayabiliriz artık. Buyurun.